Oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games'e nasıl girilir onu göstereceğim. Beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Sağ üst köşede ne diyor ona tıklıyoruz. Artıya tıklıyoruz arkadaşlar. Server name diyor. Bu serveri etkilemez arkadaşlar. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben Hunger Games yazıyorum. Gel- geldik işin aslına. Server I P or adres diyor. Buraya S G yüz nokta L B S G nokta net yazıyoruz arkadaşlar. Kodumuz bu. Ve port kısmına dokunmuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buna hiç dokunmuyoruz. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Ve serverimizi kurduk. Ve geldi arkadaşlar. Hunger Games'e girmek için internetiniz olması lazım. İnternetiniz yoksa asla ve asla giremezsiniz. Bakalım açılıyor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Buraya T Survivor Games'e gireceksiniz arkadaşlar. Bu Hunger Games. Burada arkadaşlar, burada odalara join yazana girebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yazana tıkladık. Gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. Girmişken de bir kere de bir elde oynayalım arkadaşlar. Az saniye gelmiş zaten. otuz saniye mı ne kalmış? Bu harita da bayağı doluymuş. Ortaya gitmesek mi, ne yapsak? Ya da ortaya gidelim. Alalım. Hemen arkadaşlar yukarı çıkalım. Arkadaşlar görebilirsek. Bug var arkadaşlar biraz. Bug var biraz oyunda. Kusura bakmayın. Öldürdüm. Gidelim.
Bir de şu binaya girelim. Bak bu öleceğiz. Çok bug var. Hep böyle olmaz arkadaşlar bu. Merak etmeyin. Ah. Öldük arkadaşlar. Olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izleyenler rica etsem abone olsunlar. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.